YouTube, ben ALPERİMO. Bugün sizlere Minecraft'ta denizde yürüdüğünüz zaman denizi buz yapan botlar nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden, video geçmeden önce beni sevindirmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Öncelikle örs almanız gerekiyor. Örs dediğiniz şey şu, durun be. Oyun bug'a girdi, neyse. Evet, örs dediğiniz şey şu oluyor. Nerede? Heh, burada. Örs. Hiç hasar almamış örs arkadaşlar. Sonra elinize bir tane elmas bot alıyoruz. Buradan Aras'ta yürüme var. Aras. Aras. Ta yürüme büyüsü gerekiyor size. Hı, Ayaz'da pardon. Evet, Ayaz'da. Ayaz'da yürüyen ikiyi al, alın arkadaşlar. Sonra örsünüzü buraya koyun. Sonra örsünüzü açın. Elmas botları koyun. Üstüne Ayaz'da yürüyeni koyun. İsmini de değiştirebilirsiniz. Ben buradan buz botu yapacağım. Ay, bir ses olur. Evet, aldık. Şimdi hemen şunu giyinelim. Şu anda da denize durun be. Bakın şimdi. Şu an ayağı takmadım. Elimde şu anda. Bunu şimdi giyinelim. Ben nasıl yazmışım ya bu? Neyse. Koyduk. Evet, giyindik. Şimdi izleyin. Evet. Böyle suda yürüyebilirsiniz. Çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve bay bay.